Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Balıkesir yerel basın olarak sanayi sitesinde bulunan Aslan Oto Fren işletme sahibi Orhan Aslan'la birlikteyiz. Orhan Bey merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz sizlere. Bu sektörde yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Orhan Aslan kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
1979 Balıkesir doğumluyum.
Hı hı.
Baba mesleğimiz 1974'te ilk kuruluşumuz.
Babadan sizlere kalan, aktarılan.
Lise mezuniyetinden sonra biz devraldık tabii ki.
Hı hı.
Abimle birlikte. 2005 yılında babamız rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin.
O yıldan bu yana abimle beraber sürdürmeye devam ediyoruz.
Süper. Peki ne gibi hizmetler alabilir burada Balıkesir halkı? Biraz bahsedelim.
Babadan kalan ilk mesleğimiz balataydı sadece satış.
Hı hı.
Daha sonra biz bunu 2010 yılında montajına da geçerek servisleştik. Yani balata değişimini de yapıyoruz burada.
Herhangi bir sorunla.
Ufak, yani en ufak araçtan başlayıp hafif ticari minibüse kadar gelen araçların frenle ilgili şikayetleri, TÜV'le ilgili şikayetleri, TÜV'den kalan araçların bakımı ve test edilip onaylanıp TÜV'den garantili bir şekilde geçmelerini sağlıyoruz.
Burada test de yapıyorsunuz. Süper. Test de yapılıyor yani burada tamamen.
Tabii ki TÜV onaylı, TÜV'deki makinenin birebir aynısıyla test yapıyoruz.
Süper. Hizmet sektörü çok zor. Bir de işin içine otomotiv girince daha da önem arz ediyor. Hataya yer vermiyor çünkü bir de fren.
Muhakkak. En önemli şey.
Durmak yani en önemli şey.
Tabii.
Ölüm tehlikesiyle karşılaşıyoruz.
Durabilmek önemlidir.
Aynen öyle. Sloganımız da durabilmek önemlidir.
Aynen, aynen.
Peki ne gibi önlemler alıyorsunuz bu konuda? Şimdi siz işin uzmanısınız fren konusunda.
Evet.
Ne gibi önlemler alınıyor? Herhangi bir kaza durumunda yani fren patlamaması için.
Gelen arabanın ilk önce fren hortumları tek tek kontrol edilmesi gerekiyor. En önemli şey.
Hı hı.
Fenni muayenenin de zaten en çok dikkat ettiği konu bu.
Hı hı.
Genelde bize gelen TÜV'den kalan araçların çoğunda fren hortumlarında çatlaklıklar var.
Hı hı.
Bunlar genelde insanlar patlamadan değiştirmiyor. O yüzden fenni muayene bu konuda çok iyi.
Patlayınca da
Çünkü en ufak çatlağı kabul etmiyorlar, değiştiriyorlar.
evet.
Birinci kural bu. İkinci husus, insanlarımız genelde bilinçsiz davranıyor. Neden? Yıllık bir veya kilometre bazında bir kontrole gelmemeleri ve yılda bir kere veya 10 binde bir balatalarını kontrol ettirseler bunu yaşamazlar.
Hı hı.
Ne yapıyorlar? Son demine kadar kullanıp ya diskini yiyorlar ya merkez patlatıyorlar.
Evet.
Yani son haddede geliyorlar herkes. Bu çok önemli.
Siz de bu önlemleri aslında sağlıyorsunuz.
Yani
Aslında bizim halkımız biliyorsunuz artık yumurta kapıya dayandığı zaman böyle bu tarz geliyoruz.
doğru.
Sizler peki bunlara hani ne gibi önerileriniz var halkımıza, onlardan bahsedelim.
Yani genel olarak senede bir veya 10 binde bir gelip bir tekerleklerini açtırıp baktırmaları ve biz bundan bir ücret almıyoruz.
Hı hı. Ha, genel kontrol ücreti almıyorsunuz.
Tabii ki gelip bakar mısın dediğinde biz 4 tekerini kaldırıp 4'üne de bakabiliriz.
Süper.
Bir şey değişmediği sürece biz fiyat almıyoruz. Yani bundan talep etmiyoruz bir fiyat.
İyi, süper. Bu hizmeti sağlamanız cidden tam kontrol amaçlı oluyor aslında.
Yani tabii tabii. Gelsinler. Yani bakım kontrol ücreti almıyoruz. Şayet bir şey değişecek olur.
Hı hı.
Onun ücreti talep edilir.
Zaten biraz daha geciktiğinde balatalarda yanma olduğunda daha fazla maliyet tutuyor.
Muhakkak tabii ki disk çıkacak, başka şeyler çıkacak.
Evet. Buradan da Balıkesir halkına bu öneride <laughs> bulunuyoruz. Buraya gelip ücretsiz muayenelerini olabilirler aslında, baktırabilirler.
Ne zaman isterlerse.
Peki sizleri diğerlerinden ayıran özellik nedir?
Mümkün olduğunca orijinal ekipman kullanmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani yan sanayi, Çin malı tercih etmiyoruz.
Bir de işletmeniz iki bölümden oluşuyor.
Ha,
Bir yerde yani bayağı ürün var. Ürün satışınız da mevcut aslında.
tabii diğer tamircilere de satışımız var.
Süper.
Toptan satışlarımız var.
Talep doğrultusunda toptan da verebiliyorsunuz.
Tabii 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 hepsi var. Var zaten şu an verdiğimiz toptan yerlerimiz var. Yani kamyon grubunda toptan satışlarımız var.
Güzel.
Ufak araçta bütün tamirciler tabii.
Her tekerlekli araca uygun bir şekilde fren ürünü satışınız var.
Tabii tabii tabii. Hepsi mevcut.
Güzel. Aslında sizi diğerlerinden ayıran özellik de belki bu olabilir. Sadece fren hizmeti vermiyorsunuz.
Yani tek çeşit özelliğimiz şu diyeyim, full çeşit çalışmamız. Sahada gördüğünüz tüm tekerlekli taşıtların fren aksamı hepsi mevcut.
Aradığı her şeyi bulabilir. Süper. Peki Aslan Oto Fren lokasyon olarak Balıkesir'in tam olarak neresindedir?
Yeni Sanayi sitesinde Cumhuriyet Caddesi No 150, yani Yeni Sanayi'de 3.
Hı hı.
kapıda Akbank'la yan yanayız.
Süper. Lokasyon olarak da aslında bilindik bir yerdesiniz.
Adresimiz kolay. Evet.
Büyük iki işletmeniz zaten var.
Evet.
Tabelanız da çok güzel duruyor ayrıca. Sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim ve sosyal medyalarınızı söyler misiniz?
Aslan Oto Fren Instagram hesabımız var. Oradan takip edebilirler.
Hı hı. İletişim bilginiz nedir?
İletişim bilgileri olarak Facebook üzerinden ulaşabilirler. WhatsApp'tan direkt cep telefonu al veya web sitemiz var aslanotofren.com.
Oradan iletişime geçebiliyorlar.
Aslanotofren.com'dan direkt WhatsApp direkt bana bağlanıyor zaten.
Süper.
Oradan ulaşabilirler.
Oradan herhangi bir ihtiyaç doğrultusunda, arıza durumunda sizlerden bilgi alabilirler.
Tabii ki, tabii ki. Orada bütün ince ayrıntıları da inceleyebilirler. Frenle ilgili neden arıza yapar, fren ekipmanları, sattığımız ürünler hepsi mevcut orada sitede.
Hı hı. Bilgi de paylaşıyorsunuz zaten bu şekilde.
Evet.
Süper. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere. Hem Balıkesir halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum. Umuyorum uzun yıllar boyunca isminiz ön planda hizmet verirsiniz.
İnşallah. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkürler.
İşimin uzmanıyım.